Ceddimiz, devletimizin kurucusu Osman Gazi Hazretlerinden büyük dedemiz Kanuni Sultan Süleyman'a kadar bütün padişahlar askerin önünde sefere çıkmışlardır. Dedemiz Sultan ikinci Selim ile cennet mekan pederimiz Sultan Murat bu usulü bozdular. Biz dahi başlangıçta seferi paşalarımıza ısmarlamakla hataya düştük. Asker evlatlarımız bizi başlarında görmek isterler. Kararımız odur ki yakında sefere çıkacağız. Hazırlıklar tamamlansın, küffara haddini bildirmeye gitmek gerekir. Sultan Selim Han torunu, Sultan Murat Hanoğlu, Sultan üçüncü Mehmet. on üçüncü Osmanlı Padişahı, doksan ikinci İslam Halifesi. Hayatı cennet mekan dedesi Fatih Sultan Mehmet'e benzesin diye büyük dedesi Kanuni Sultan Süleyman tarafından adı Mehmet kondu. Şehzadeliği döneminde dönemin en büyük alimlerinden dersler aldı. bin beş yüz seksen üçte Manisa Sancak Beyliği'ne tayin edildi. bin beş yüz doksan beş yılında babası üçüncü Murat'ın vefatı ile Osmanlı tahtına oturdu. Sultan Mehmet, babası üçüncü Murat döneminde başlayan Avusturya Savaşı sırasında tahta oturdu. Tahta oturduğu ilk günden itibaren Avusturya ve Eflak sorunları ile ilgilendi. bin beş yüz doksan beş yılında Avusturya kuvvetleri Estergon Kalesi'ni kuşatmışlar, kırk kilometre uzakta olan Mehmet Paşa Estergon Kalesi'ne yardıma gitmemiştir. Hiçbir yardım alamayan Estergon Kalesi kahramanca direnmesine rağmen sayıca üstün olan Avusturyalılara yirmi iki Eylül bin beş yüz doksan beşte teslim olmak zorunda kalmıştır. Sinan Paşa, Eflak Prensi Mihai Viteazul üzerine seferler düzenlemiştir. Osmanlı kuvvetleri Bükreş ve Tırgovişte'yi ele geçirmişler fakat çok geçmeden Mihai karşı saldırıya geçmiş ve Osmanlı kuvvetleri geri çekilmek zorunda kalmıştır. Bu sırada bataklıklara düşen Osmanlı askerlerinin büyük bir kısmı şehit olmuştur. Daha sonra Tuna'dan karşı kıyıya geçirilirken gerekli önlemlerin alınmamasından dolayı yeni bir saldırıya maruz kalan Osmanlı akıncıları çok büyük kayıplar vermiştir.
Estergon Kalesi'nin düşmesinden sonra Tuna kıyısındaki Vişegrad'da düşmanın eline geçmiştir. Birçok önemli kale ve şehirlerin kaybedilmesi Osmanlı'da devlet erkanı ve Yeniçerilerin tepkisine neden oldu. Yeniçeriler de sultanın sefere çıkmasını istiyorlardı. Durumun kötüye gittiğini gören Sultan üçüncü Mehmet devlet erkanını toplayıp sefere bizzat katılacağını bildirmiştir. Kendisine karşı çıkan annesi Safiye Sultan'a da "Valide, biz Sultan oğlu sultanız. Kullanmayacaksak Eyüp Sultan Camii'nde bu kılıcı niçin kuşandık? Kararımız karardır. Sefere çıkacağız. Taht uğruna devleti feda edemeyiz" şeklinde cevap verdi ve yirmi Haziran'da bin beş yüz doksan altıda ordu ile harekete geçti. Osmanlı kuvvetleri tarafından kuşatılan Eğri Kalesi kısa bir direniş gösterdi. on iki Ekim bin beş yüz doksan altı yılında kale teslim olmuştur. Sultan üçüncü Mehmet kale komutanını yanına çağırarak şu sözleri söylemiştir. İslam dinini kabul ederseniz mal ve mülkünüz üzerinde eskisi gibi tasarruf edebilir, hür olursunuz. Buna yanaşmazsanız serbestçe çıkıp gidebilir, hayatınızı kurtarırsınız. Bu şartlardan birini kabul etmeyip savaşa girişirseniz birinizi sağ koymam, bilmiş olasınız. Eğri Kalesi'nin fethinden sonra Osmanlı birlikleri ilerleyerek on beş Ekim bin beş yüz doksan altı günü Haçova'da büyük bir Avrupa ordusu ile karşılaştı. Bu orduda Avusturyalı, Alman, Erderli, Macar, İtalyan, İspanyol, Fransız, Hollandalı, Belçikalı, Çek, Hırvat, Sırp, Slovak ve Leh kuvvetleri vardı. Böylece Haçlı ordusundaki asker sayısı üç yüz bini bulmuştu. Osmanlı ordusu ise yüz kırk bin kişiden ibaretti.
Tüfekli Haçlı birlikleri Osmanlı'ya büyük kayıplar verdirdi. Eskiden kullanılan hilal taktiği tekrar devreye girdi. Osmanlı merkezi geri çekilmeye başladı. Osmanlı'nın bozguna uğradığını sanan Haçlı ordusu yağma harekatına girişmişken topyekün Osmanlı birliklerinin üzerine saldırması ile Haçlı askerleri tam bir bozguna uğradı. Bu savaşta askerlerden hariç asker olmayan aşçılar, oduncular, çadırcılar, deveciler de buldukları baltalar ve sabanlar ile Haçlı askerlerinin üzerine saldırmışlardır. yirmi altı Ekim bin beş yüz doksan altı tarihli bu savaşın kazanılmasının ardından Sultan üçüncü Mehmet İstanbul'a döndü. Avusturya cephesine Satırcı Mehmet Paşa atanmıştı. Tata Kalesi'ni geri almayı başardı. Satırcı Mehmet Paşa, Budin'in kuzeyindeki Vaç bölgesinde düşman kuvvetleri karşısında başarılı olamadı. Bu arada Avusturya temsilcileriyle bir barış antlaşması yapılmaya çalışıldıysa da olumlu bir sonuç alınamadı. Avusturya cephesine atanan Damat İbrahim Paşa ordunun başına geçti. Satırcı Mehmet Paşa iki yılda hiçbir başarı elde edemediği gibi bazı kaleleri de kaybetmişti. Avusturya barış istemiş fakat iki tarafın da istekleri kabul edilmediği için anlaşma yapılamadı. Belgrad'da kışı geçiren Damat İbrahim Paşa Kanije Kalesi'ni kuşatıp sıkıştırmaya başladı. Kuşatma devam ederken kale içinde esir olan Osmanlı askerleri canlarını feda etmek uğruna havaya uçurdukları barut deposu kalenin harap olmasına yol açtı. Ancak yine de teslim olmayan Kanije Kalesi'nin yardımına bu sefer de Philip Emanuel komutasında yirmi bin kişilik bir ordu geldi. İki ateş arasında kalan Osmanlı ordusu savaşmaya devam etti. Yardıma gelen düşman ordusunun geri çekilmesi üzerine kırk gün süren bir kuşatmadan sonra Kanije teslim oldu. Ancak Arşidük Ferdinand Kanije'yi büyük bir ordu ile kuşatmaya aldı. Tiryaki Hasan Paşa komutasındaki az sayıdaki asker kaleyi iki aydan fazla süre başarıyla korudu. Yiyecek ve içecek malzemesi ve cephanesi tükenmeye başlayan Osmanlı kuvvetleri beklenmedik bir çıkışla kendisinden kat kat üstün görünen düşman ordusunu Kanije Kalesi önünde yendi.
Bu zaferden sonra bin altı yüz üç yılında İstoni ve Estergon Kalesi de geri alındı. Avrupa'daki savaşları fırsat bilen Safevi hükümdarı Şah Abbas antlaşmayı bozarak Osmanlı'ya savaş ilan etti. Bu sırada Osmanlı Avrupa'daki savaşlardan hariç bir de Anadolu'daki Celali isyanlarıyla uğraşıyordu. Şah Abbas Tebriz ve Revan'ı aldı. Safevi devleti yeniden güçlenmişti. Safeviler ile savaş devam ederken üçüncü Mehmet otuz sekiz yaşında kalp krizi geçirerek vefat etti. Kabri Ayasofya'da kendi adına yapılmış üçüncü Mehmet Türbesi'ndedir.